Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle K Y K burs ve kredi başvuruları başladı. Şimdi bu videomuzda sizlere K Y K burs ve kredi başvurusunu E-Devlet'ten nasıl yapacaksınız adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Anlatacağım şekilde sizler de başvuru yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalı takip edin. Çünkü bu başvurudan sonra sonuçlar açıklandıktan sonra ister burs ister kredi kazanın, taahhütname onayı yapmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağınızı daha sonraki süreçte anlatacağım. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle başvuran arkadaşımız kendi e-Devlet'ine giriyor. Daha sonra şuradaki arama kısmına, bu işlemin aynısını telefondan da yapabilirsiniz, söyleyeyim sizlere. Buraya gelip yazıyorsunuz arkadaşlar. Burs bölü öğrenim kredisi başvurusu. Yazdıktan sonra hemen altta burs bölü öğrenim kredisi başvurusu Gençlik Spor Bakanlığı diye çıkıyor. Hemen buradaki seçeneğe tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Hemen bu senenin zaten başvurusu için iki bin yirmi dört yirmi beş öğretim yılı burs kredi başvurusu. Buna başvuru yaptığımızda hem bursa hem krediye başvurmuş oluyoruz. Artık hangisi çıkarsa. Burada başvuru şartları, kriterleriyle ilgili bilgiler veriliyor sizlere. Hemen aşağı iniyorsunuz. Bütün bilgileri kontrol ediyorsunuz. Daha sonra da bakın burada bilgileri kontrol ettim ve kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyip devam et butonuna tıklıyorsunuz. Şunu tıkladık. Bir sonraki sayfaya geçtik. Burada bizim iletişim bilgilerimiz zaten sistemden otomatikman olarak gelecektir. Herhangi bir sıkıntı büyük ihtimalle yoktur. Burada hemen kimlik bilgilerimin doğruluğunu onaylıyorum deyip devam et seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Tıkladık arkadaşlar. Burası önemli. Burada artık fakülte, hangi fakültede okuyorsanız, üniversitede okuyorsanız, yeni yerleşmiş olsanız dahi. Bakın arkadaşımız birinci sınıf, hemen bilgileri bu şekilde geliyor. Burada bakın kutucuk var, hemen kutucuğu işaretliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Aşağıda bakın burada seçtiğim öğrenim bilgilerim doğru seçeneğine tıklıyorsunuz. Eğer okuduğunuz okul polis okulu veya askeri okulsa buradaki seçeneğe tıklayıp açılan seçenekte hangi okulda okuduğunuzun bilgilerini giriyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Yurt dışında okuyorsanız da buradaki seçeneği işaretleyip yurt dışındaki okulunuzu bulup işaretliyorsunuz. Bunlardan herhangi birini yaptıktan sonra arkadaşlar devam ete tıklıyorsunuz. Tıkladık. Burada bir bilgilendirme metni var. Sizin bu işlemi yaptığınızla ilgili sorumluluğu üstünüze alıyor musunuz diye bir bilgilendirme metni var. Burada evet okudum deyip devam ediyorsunuz. Şimdi devam ettik. Burada arkadaşlar artık adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Yani sizlerle iletişime geçmeleri için adres bilgilerini giriyorsunuz. Büyük ihtimalle adres bilgileriniz otomatik olarak sistemden gelecektir. Zaten iletişim bilgileriniz de varsa otomatik olarak sistemden buraya ekleniyor hepsi. Aşağı iniyoruz. Burası önemli. Yurt dışı yazışma adresi. Eğer bu başvuruyu yurt dışından yapıyorsanız, yurt dışından yapan arkadaşlarımız buraya adres bilgilerini elle, yani manuel olarak yazacaktır. Daha sonra şehrini, daha sonra hangi ülkeden yazıyorsa, daha sonra da numarası varsa yurt dışı numarasını yazıp devam ete tıklıyor. Burada yurt dışında değilseniz bu kısmı boş bırakabiliyorsunuz.
Burası önemli. Özel durumunuz var mı diye soruyor sizlere. Tıklıyoruz. Arkadaşlar burada birçok özel durumu var. Gazi çocuğu olabilirsiniz, şehit çocuğu olabilirsiniz veya aile sosyal hizmetlere bağlı olabilirsin. Hangi durumunuz varsa belirtin. Bunlara öncelik veriliyor. Öncelikler listesinde bunlar ekleniyor. Yani ilk burs bunlara çıkıyor. Eğer yoksa da durumum yok seçeneğine tıklayın. Burada yanlış bilgi vermeyin arkadaşlar. Sonunda sıkıntı yaşarsınız. Ondan dolayı eğer durumunuz yoksa özel durumum yok deyip devam ete tıklıyorsunuz. Buradan sonra artık ailenizin bilgilerini istiyorlar. Babanızın mesleği neyse seçiyorsunuz. Daha sonra hangi ünvanda çalışıyorsa, müdür mü neyse seçiyorsunuz. Aylık gelir kısmına geldiğimizde buradan çok soru geliyor. Hocam net rakamımı mı yazayım, ne yazayım? Misal asgari ücretle çalışıyorsa on yedi bin T L yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani o iki kuruşu yazmanıza gerek yok. Bunu yazdıktan sonra burada telefon numarasını, babanızın telefon numarasını giriyorsunuz. Aşağıda daha sonra anne bilgileri çıkacak. Anne bilgilerinizi de aynı şekilde mesleğini, ünvanını, ev hanımı ise ev hanımı olarak belirtebilirsiniz. Aylık geliri yoksa sıfır diye de girebilirsiniz. Bu şekilde bütün bilgilerin onun da giriyorsunuz. Devam ete tıklıyorsunuz. Burada artık en önemli kısım burası. Aklınızı karıştıracak kısım burası. Burada artık Ziraat Bankası size bir kart verecek. O kart üzerinden burs verecek. Ondan dolayı arkadaşlar buradan yukarıdaki bilgileri okudum deyip devam ete tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada ürün seçimi yapıyorsunuz artık. Bankkart, genç kart zaten otomatikman bunlar seçilmiş durumda. Kredi kartı limiti istiyor musunuz diye soruyor. Burayı siz seçiyorsunuz. Tabii bunları daha sonradan da halledebilirsiniz ama isterseniz hazır halde geliyor. Harçlık avans istiyor musunuz? Beni dinlerseniz işaretleyin, işinize yarayabilir öğrencilik hayatında. Daha sonra e-ticareti açmak istiyor musunuz kartınızı? Zaten kart geldikten sonra da açabilirsiniz. Bunları ister işaretleyin ister işaretlemeyin, size kalmış bir şey. Buradaki tek tek bütün kutucukları işaretlemeniz gerekiyor. Burada geri kalan arkadaşlar sözleşmeler var. Bu sözleşmeleri de mutlaka işaretlemeniz gerekiyor. İleri gidemiyorsunuz çünkü. Bunları da hepsini işaretleyin. İşaretledikten sonra zaten bankaya da gitseniz işaretletiyorlardı arkadaşlar. Bizim zamanımızda bankadan yapıyorduk. Şimdi artık internet üzerinden yapıyoruz. Burada kartın gönderileceği adres. Şimdi siz şu an eğer yurttaysanız yurt adresinizi yazabilirsiniz. Ama beni dinlerseniz aile adresinizi yazın. Zaten kartı aileden alacaksınız bir şekilde. Ev adresinizi yazmanız sizin için daha yararlı olacaktır. Ama size kalmış bir şey, isterseniz kaldığınız yerin adresini de yazabilirsiniz. Burayı yazıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Burada artık anne bilgileri, anne kızlık soy ismi, buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada devam et butonuna tıklıyorsunuz. Devam et butonuna tıkladıktan sonra burada artık ön bilgilerinizi izliyorsunuz. En aşağı inip başvur butonuna tıklayıp başvurunuzu yapıyorsunuz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.